Selamlar. Ee, bu videomuzda size kedi sahiplenmenin nasıl olduğunu anlatacağım. Ee, ilk öncelikle niçin kedi sahiplendiğimizi söylemem gerekiyor tabii ki. Ee, eşim ve ben çalışan insanlarız. Dolayısıyla köpek bizim için oldukça zor, e, bir tercih olacaktı. Ki bunu da deneyimledik aslında. Dışarıdan bulduğumuz bir köpeği birkaç gün evimizde, e, misafir ettik ve daha sonra onu güzel bir yere sahiplendirdik. Ama, e, köpekte şöyle bir şey var, kısaca bahsedeyim. E, sabah ve akşam tuvalete çıkartmanız gerekiyor. E, masrafları bir tık daha fazla kediye göre, e, eğitim vermeniz lazım ekstra olarak tabii ki. E, bu yüzden bizim için oldukça zor bir süreçti. E, ve zaten hani, e, deneyimleyince ve vereceğimiz zaten, e, daha iyi bir yere vermeden asla evimizden çıkartmak istemiyorduk, e, köpeği. Adını da Cesur koymuştuk bu arada. Ee, daha sonra onu sahiplendirdik ve aslında kedi mi alsak diye bir düşündük. Ben zaten genel olarak kediciyim. Biraz kedileri fazla, daha fazla seviyorum. Ee, işten çıkarken bir akşam müthiş bir yağmur vardı ve bizim, e, apartmanımızın arka sokağında genellikle böyle kedi kulübelerinin olduğu yer var. Biz her yürüyüşe çıktığımızda Özgün'le birlikte onlara mama veriyorduk. Daha sonradan, e, orada Gece'yi gördük. Daha doğrusu o bizi gördü. E, hemen böyle Özgün'ün kucağına atladılar falan. Böyle, e, bayağı kolunun altına girip kendine sığınak yaptı. Daha sonra ne yapacağımızı eve geldik ve o gece uyku tutmadı. Acaba uyuyor mudur? Acaba çok mu yağmur yağmıştır? E, ne haldedir falan diye düşünüp böyle kahrolduk. Ve biraz da böyle çelimsiz hasta gibiydi diğer kardeşlerine göre. Ertesi gün benim çalıştığım ofiste de iki tane kedimiz vardı. Onları cat box'ına aldım ve Gece'yi hemen alıp, e, ertesi akşam tabii veterinere götürdük. E, ilk başta tabii ki iç dış parazit aşıları var. E, iç parazit aşısı iğneyle veteriner tarafından yapılıyor. Dış paraziti de biz, e, yıkamak istedik çünkü Gece gerçekten çok kirliydi. Kedi yıkanır mı derseniz aslında yıkanmaz çünkü kendini temizleyebilen bir hayvan. Ama bayağı çöp kenarındaydı ve ciddi anlamda, e, kirliydi. Biz bir cesaretle onu yıkadık. Acayip kış günüydü bu arada. Aralıkta aldık biz Gece'yi.
E, yıkadıktan sonra dış parazit aşısını kendimiz yaptık. Biraz zor oldu. Yıkamak da zaten gerçekten çok zor oldu. Veterinere gittiğimizde aşıyla birlikte tabii ki ihtiyacı olan, e, bir kum kabı olması gerekiyordu. Kumu olması lazımdı, maması olması lazımdı. E, çünkü hani bunu tuvaletini gidermesi gerekiyor hayvanın. Bütün bunları aldık ilk etapta. E, ve tabii oldukça da pahalı ürünler. Yani aslında hayvan demek kendinize nasıl bakıyorsanız hayvana da o şekilde bakacaksınız. Hani hayvanı tamam aldım, kurtardım, muazzam bir şey, harika ama, e, tabii bunun maddi boyutu da var. Aşılarla birlikte, mamasıyla, e, ve onun kişisel özen göstermesi için gerekli malzemeleriyle oldukça pahalı, e, bir bütçeye sahip olmanız lazım. Gerekiyor daha doğrusu. Tabii ilk etapta bayağı bir masraf oldu. İlk gün hiç ka-, kımıldamadı tabii. Kö-, koltuğun bir köşesinde oturup böyle sadece uyudu. Ee, ve biz kucağımızda uyuduk. Hatta Özgün'ün daha çok sevdiğini falan düşünmüştüm. Çünkü Özgün'ün kucağından inmiyordu. Ee, sonraları tabii bize alıştı böyle. Ee, ve ilk getirdiğimizde karnımıza böyle değişik masaj yapıyordu bu şekilde. Ben bunu internetten araştırdığımda, e, hem patilerin altındaki ter bezlerine, e, bilmiyorum ne kadar doğru tabii ki, terleri ve kokusunu size bırakmak amacıymış. İkinci olarak da annesinden süt emerken işte memelerine bu şekilde baskı yaptığı için, e, süt gelmesini sağlıyormuş gibi birçok, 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 e, sebebi varmış aslında ve aslında sizi ailesi belirliyormuş o hareketi yaparak, şu masaj hareketini yaparak. Ee, ve ben bunu tabii duyunca böyle bir ay falan oluyorum her kedi gördüğümüzdeki gibi. En önemli şey, evinizde bir bitki besliyorsanız, bakıyorsanız ve bununla ilgiliyseniz ne yazık ki, e, bir önlem almanız lazım. Çünkü Gece bizi her seferinde arkasından bir şişlememizle, bir el çırpmamızla falan baş başa bırakmak zorunda. E, meraklı yapılarından ötürü kedilerin ve sürekli bir şeyleri koklama yapılarından ötürü, e, her şeye dadanma huyları var. Şöyle ki, e, mesela benim uzun bir vazoda bambularım vardı. Bir gün işten geldiğimde halının tamamının su olduğunu ve vazonun kırılmış olduğunu gördüm. İşte büyük bir ağaç saksımız var. Ee, ona sürekli gidip çişini yapıyordu ve eşeliyordu. Bu sokak kedisi olmasının da sebebinden ötürü aslında bana göre. Çünkü onlar hani dışarıda bir kum eğitimi bilmedikleri için sürekli, e, Ağaca gitme ya da bitkiye gitme isteği var. Bu arada kum eğitimi demişken de biz sürekli geceyi eve getirdiğimizde kuma iç-, kumun içine bıraktık ve eşelemesini sağladık. Ee, bir iki kere gittik geldik. Zaten, e, içgüdüsel olarak kediler bunu koklayarak bulup yapabiliyor. Yani biz, e, eve geldiğimizde herhangi bir yerde çiş ya da kaka görmedik. Hala da yok. E, bitkilerimiz ve saksı maalesef bu şekilde. Ha, evde hala bakıyoruz. Gece de alıştı aslında. Ee, hani artık eskisi kadar büyük tepki vermesek bile bir doğrulduğumuzda bile bu şekilde, e, hemen uzaklaşabiliyor. Mamanın, e, markası ne olursa olsun zaten kediniz onu sevip sevmediğini belli edecek. E, sevmediğinde muhakkak yemiyor. E, yaş mama hastası hepsi. Yani ben hiç sevmeyenini görmedim. Biz daha paketini gösterir gör-, göstermez hemen böyle miyavlayıp peşimiz sıra geliyor. Biliyor yani ne olduğunu aslında. Onun dışında kuru mamada şöyle bir, e, önerim olabilir. İyi bir mama markası lütfen alın. Çünkü hem büyümesi için, e, hem uzun yaşayabilmesi için, hem en önemli şey, e, tüyleri için. Çünkü ne kadar, e, dökülmeyecek ya da aa dökülmüyor desek de, e, kedi tüyü dökülüyor ve oldukça, e, arkasına koşturmanız, temizlemeniz gereken bir şey. Tırnak kesme ve taramada biz maalesef biraz sıkıntılıyız çünkü gece bunları bize yaptırmıyor. Şöyle yaptırmıyor, emm, sevmiyor. Yani o ta- taramayı mesela, tarağını daha doğrusu sürekli oyun aleti olarak görüyor. Pati atıyor, ısırmak istiyor gibi şeyler. Yani biz bayağı tararken tutuyoruz falan tarıyoruz. Tırnak kesme de zaten bizim evde kaos. Eee, <laughs> oldukça sıkıntılı geçiyor gerçekten. Ben korkuyorum hem canı acıyacak diye hem bazen gı-, hırlayabiliyor. Eee, o zaman bırakalım, yarın yapalım, bir sakinleşsin ya da birazdan yapalım deyince bizde bir stres oluyor. Hani hep böyle yapıyoruz kalıyor gibi. Onun dışında, e, ama alıştırıyoruz yani artık biraz tutarak yapıyoruz. Hani birimiz tutup birimiz hemen kesiyoruz. O problemi çözmeye başladık yavaş yavaş. Bu arada gece bizde Aralık ayından beri var. Yani yaklaşık işte beş altı ay oluyor. Aralığın başında almıştık. Kendisi Eylül doğumlu. Eee, sekiz aylık falan oluyor sanıyorum. Tuvalet temizliğimizde de mutlaka ve mutlaka günlük olarak temizliğini lütfen yapın. Çünkü kediler zaten çok temiz hayvanlar. Ee, sürekli kendilerini yalarken göreceksiniz zaten. Zaten bir küreği var. Onunla birlikte kumdan karıp alıyor, atıyorsunuz. Çok, e, Zor bir işlem değil. E, ve böylelikle eğer her gün temizlerseniz asla koku almıyorsunuz. E, kediler oldukça oyuncu hayvanlar zaten biliyorsunuz. Ama günün on altı ya da yirmi saatini ortalama olarak söyleyebilirim. E, uyuyarak da geçiriyorlar. Yani biz evde yokken gece biz bir gün, e, GoPro'yu koyduk. Reklam mı oldu? <laughs> GoPro'yu koyduk ve, e, bayağı uyuduğunu gördük. Yani koltuğun bir köşesinde hayvan sürekli uyuyor. Biz de merak ediyorduk. Ha, uyu-, uyanık olduğu zamanlarda da evet yaramazlık yapıyor ve muhakkak mama için kalkmıştır. Eee, kedilerin evet oyun sevdiği söylenebilir. Oyuncakları çok önemli gerçekten. Sahiplendiği birkaç oyuncak oluyor. Bizimki, e, pek oyuncak sevdalısı değil çünkü sıkılıyor. Enteresan bir hayvan bizimki. E, lazer delisi. Yani biz lazeri keşfettik. Zaten hani hepimiz bildiği bir şey keşfetmiş. Wow bir şey yapmadık belki ama geceye bir kere lazer tuttuk ve ondan sonra tuhaf sesler çıkarıp oyun oynamaya, duvarlara tırmanmaya başladı hayvan. Ee, böyle bıyıklarını tuhaf tuhaf hareketler yapıyor falan, titrettiriyor. Ondan sonra martı gibi sesler çıkartıyor, çok garip. Ee, gece yani ve bütün kediler günün en az ortalama on altı on beş saatini uyuyarak geçiriyorlar. Ve, e, uyurken de muhakkak böyle bir, bir uş-, üşüyorsa kıvrılır, içine kapanıp uyur. Eğer kendi uyurken kendini sevdirecekse kesinlikle göbeğini açıyor ve gırlayarak bayağı kendini sevdiriyor. Muazzam bir şey zaten o. Biz hani böyle karşıdan izlerken bile ağzımızın suyu akıyor onu görünce öyle. Ee, onun dışında da eğitim, tabii kediye eğitim vermek oldukça zor, ee, bana kalırsa. Çünkü kendi çok ş-, e, şahsına münhasır hayvanlar. Asla onları eğitemezsiniz. Bizde şöyle bir şey oldu. Ben onu böyle yemek vererek kandırdım. Ee, ona da ufak bir not olarak söyleyeceğim. Biz mama dışında hiçbir şey vermiyoruz kendi yediğimiz. Ara sıra internetten gene okudum. Yanlışsam düzeltebilirsiniz. Yoğurt, e, oldukça faydalı olduğunu, e, okudum, gel, e, izledim, dinledim. Birer kaşık kadar ama oda sıcaklığında soğuk bir yoğurt asla vermiyorum. E, birer kaşık, e, mama kabına koyuyorum ve oradan kendi yiyor. Oldukça da seviyor. Ya da böyle bazen böyle bir çimdik kadar peynir falan tıkıştırabiliyorum ağzına. E, gel al falan öğrendi o sayede. Çık öğrettik. E, çünkü oldukça, e, istemediğimiz odalarda çık diye söylediğimizde direkt kendi gidiyor zaten en başta. Kedi gerçekten muazzam bir hayvan. Yani hayvanların tamamı tabii ki benim gözümde öyle. E, ama evde bakılabilecek en kolay, en rahat, e, bir hayvan diyebilirim. Şunları önerebilirim. E, iyi mama, temiz kum, Temiz hayvan, muhakkak taranması lazım. Tüylerinin etrafa saçılmaması için. E, tırnaklarını oldukça kontrol edin. Bu arada keserken de böyle ucunda beyaz, hani nasıl insan tırnağı uzadığında beyazlık oluyor, o kısmından kesmeniz lazım. Biz evde yoksak, e, mutfağı kapatıyoruz. Hani mutfakta gezmesini istemediğimiz için, ama evde olduğumuz sürece mutfak açık. E, çünkü takipte edebiliyoruz nerede ne yapıyor diye. Ve zaten o da sınırlarını aslında biliyor, ne kadar merak etse de, e, çok da dadanmıyor. Yemeklerinize gelmemesi için, e, rahat yemek yiyebilmeniz için, e, böyle arkadaş ortamında, e, misafirleriniz geldiğinde sehpaya tabağınızı koyduğunuzda rahat edebilmeniz için kediye asla kendi yediğiniz içtiğiniz hiçbir şeyi vermeyin. E, ve her geldiğinde, e, tabağınıza ya da bardağınıza elinizle ittirebilirsiniz. O zaten birkaç kere daha gelecektir ve ondan sonra vazgeçiyor. Ha, bu, e, demek değil ki tamamen gelmeyecek. Kesinlikle geliyor. Siz gene aynı hareketi yaptığınızda uzaklaşıyor. Hiçbir sorun yok. E, koltuklarınız, halılarınız, sandalyeleriniz muhakkak bir tırmağa maruz kalacaktır. Ne kadar tırmalama tahtası alsanız da. Biz bu arada tırmalama tahtası yaptık ama Gece asla onunla ilgilenmedi. E, ve koltukların kenarları bayağı tırmık izi. Aşıların maliyeti için veterinerden veterinere bazen değişebiliyor. Ee, yanlış hatırlamıyor isem, e, biz iç paraziti altmış altmış beş civarına yaptırdık. Dış parazit de otuz küsür liraydı. Yani yaklaşık yüz liraya iç dış parazitini yaptırmıştık. Ee, onun dışında karma aşıları var, lösemi aşısı var. Ee, aklıma gelmiyor şu anda. Birkaç, her hafta bir aşısını tamamladık. Ve iç dış parazit aşıları üç ayda bir devam edecek aşılar bu arada. Diğerleri senelik olabiliyor. Zaten veterineriniz bu konuda sizi yönlendirecektir. Aşı karnesi çıkartıyor. Size veteriner zaten bilgilerini aldığı için siz, e, hayvanın karnesine velisi siz sayılıyorsunuz. E, size sürekli mesaj atıyor, hatırlatıyor, e, aşı zamanlarını. Geceyi tamamen hani evimize almaya karar vermeden önce çok arkadaşımıza, kedi sahibi, sahiplenmiş arkadaşımıza danıştık. Hepsine buradan selam olsun, teşekkür ederiz. Çok yardımcı oldular. Bu öğrendiğimiz çoğu bilgiyi de hem deneyimleyerek tabii ki hem de onların sayesinde yardımlarıyla öğrendik. Gece bu arada dişi, e, kızgınlık dönemini geçirdi. Bir hafta kadar sürüyor. Bazı kedilerde daha az ya da daha fazla kadar sürmüştü. Ee, sürekli kapı önüne, bu arada kaçma eğilimleri çok oluyor. Ee, muhakkak camlarda ve kapılarda dikkatli olunması gerekiyor. Ee, Sürekli miyavlıyor. Özellikle sesinin daha yankılı çıkabileceği yer. Mesela banyo, mesela koridor, e, kapı ağzı. Oralara gidip yüksek sesle ve değişik şekilde bağırıyor. Bunun amacı da, e, dışarıdaki kediye, erkek kediye sesini duyurmak. E, biz tabii kısırlaştıracağımızı planlıyoruz şu anda. Ee, onun sağlıklı büyümesi ve yaşaması için, bu durumda tekrar karşılaşmaması için kısırlaştırma yapıyor, yaptıracağız. Bu, e, ameliyatlar da genellikle şu an için ortalama söyleyebilirim. beş yüz, altı yüz, sekiz yüz lira gibi, e, bütçeler istiyor, e, kısırlaştırmak için veterinerler. E, bir gün öncesinden bırakıyoruz veterinere. E, o gün operasyonlu oluyor ve ertesi gün alıyoruz, e, hayvanı. Süreç bu şekilde ilerliyor. E, o zaman da belki videosunu çekip sö-, anlatabiliriz. Neler geldi, neler yapabildik, neler oldu diye. Bu şekilde eğer sizin de öneriniz var ise, e, mutlaka bekliyoruz. Yorum olarak yazabilirsiniz. Sorunuz varsa lütfen yazın. Ben de merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.